HDP'li arkadaşlarımın isimlerini de vermeden yerelden niye katılım olmadı, bana masum olarak bunun sebebini söyleyin dedim. Oo, aman aman aman. İşte söylediğiniz gibi Sayın Demirtaş ki eş başkan attığı tweet şu: merak etme, üzme kendini, hepimiz eninde sonunda ölenler arasında olacağız. Bu gayri ciddi bir şey. Bir siyasetçiye yakışmaz, bir genel başkana yakışmaz. Yani Sayın Demirtaş kendi takipçilerine şapşik diyor. Şapşikler için yazılmış bir şey. Ben ciddi bir meseleden bahsediyorum. Sana düşen de ciddi cevap vermektir. Bu sorunun cevabını biliyorsan ver, bilmiyorsan verme veya çok garip bir soru. Bu yetersiz, gereksiz de. Ama şapşik şeklinde bir şey ben kabul etmiyorum. Bunu aynen kendisine iade ederim. Bu topu taca atmaktır. Türkiye şapşiklerin ülkesi değil. Adam gibi cevap verirsin, adam gibi bunun karşısında durursun. Pervin Buldan, tanıdığım bildiğim bir insan. Çok mu üzüldünüz diyor HDP milletvekilleri. Biz her gün ölüyoruz zaten. Bu sorunun cevabı değil. İdris Baluken, işte o da kendine göre bir şeyler yazmış. İsimlerini de veriyorum ama Figen Yüksekdağ. Aman Allah'ım. Yani bunlar 1 gramsa o 500 gram maşallah. Bir bayan, bir kadın milletvekili. Yani şefkatten, vicdandan daha çok sahipler olması gereken bir insan. Marksist, Leninist, sosyalist düşüncenin PKK ile birleşmiş haliyle bana veryansın ediyor. Okumaktan hicap duyuyorum. Ben bunlara müstahak değilim. Bir adam gibi cevap verin. Hiçbir şey sizi sorumluluktan kurtarmaz. Bu insanlarla maddi ilişkiniz vardı, manevi ilişkiniz vardı. Onlar da iyi niyetlerle Suruç'a geldiler ve Suruç'ta bir katliama uğradılar. Bu insan oraya nasıl girdi? Ve bu insanın oraya girdiği yerde yerel yöneticilerin olmamasının, kameraların kullanılmamış olmasının, oraya yönlendirilmiş olmalarının bir sebebi var mı yok mu? Biliyorsanız söyleyin. Bilmezseniz biz zaten bulacağız bunu.
Sizin kamuoyuna